Bandırma Ticaret Borsası'nı ziyaret eden Vali Arslan, beraberinde İl Jandarma Komutanı Kurmay Albay Gürcan Sercan, Kaymakam Ali Mantı ve Belediye Başkanı Sedat Peker'le birlikte borsada toplantıya katıldı. Bandırma Ticaret Borsası Başkanı Halit Sezgin, Vali Arslan'a borsa olarak yaptıkları çalışmaları anlattı. Borsa Başkanı Halit Sezgin, Bandırma Ticaret Borsası işlem hacmi bakımından Türkiye'deki yüz on üç borsa arasında yedinci sırada yer alıyor. Borsamız yetmiş yılına girdi, modern borsacılık hizmetleri veriyoruz. Borsamız akredite borsadır. I S O dokuz bin bir iki bin sekiz kalite belgesine sahip olan borsamız yeni yaptırdığı hububat depolarıyla Balıkesir'in gıda ambarı oldu dedi.
Zaman zaman bölgemizdeki e, ve üyelerimizi desteklemek adına sektör temsilcileri buraya davet ediyorum.
Vali Yılmaz Arslan da borsa yöneticilerini yaptıkları başarılı çalışmalar için tebrik etti. Vali Arslan, Balıkesir'de beş yılda yüz bin hektar sulanabilir arazi hazırladık. Hedefimiz yüz altmış bin hektara çıkarmak. Biz büyük projelere talibiz. Sulama projesi büyük projedir. Sizler de sulama projeleri için devletten ısrarla destek isteyin dedi.
Ben şunu görüyorum ki Bandırma Ticaret Borsası'nda evet yasanın öngördüğü görevler yerine getirilirken, tabii ki tahsil edilmesi gereken gelirler bir taraftan tahsil edilirken bu arada üyelerine sunması gereken hizmetleri de imkanları ölçüsünde sunan, bu alanda kendisini sürekli geliştiren bir borsayla da karşı karşıyayız.
Borsa Başkanı Halit Sezgin toplantı sonunda Vali Arslan'a günün anısı olarak bir şilt armağan etti.